Galatasaray Liverpool zaferinin ardına bir galibiyet daha eklemek istiyor.
Liverpool maçıyla birlikte ne kadar iddialı, ne kadar istekli ve bu şampiyonada ne kadar çok istediğimizi net bir şekilde gösterdik. Burada taraftarımızla birlikte oynadığımız oyun, konsantrasyonumuz, isteğimiz, maça odaklanmamız çok yüksekti. Aynı şekilde bunu sahaya koymak ve tekrar bir galibiyet, 6 puana gelmek bizim için çok önemli, çok değerli olacak.
Okan Buruk'un ekibi UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 3. haftasında Bodo/Glimt'i ağırlayacak. Sarı Kırmızılılar Devler Ligi'nde çıktığı ilk maçta Frankfurt'a 5-1 kaybederken evinde Liverpool'u 1-0 mağlup etti. Galatasaray 3. haftaya 3 puanla 21. sırada giriyor. Sarı Kırmızılılarda tek eksik Wilfred Singo. Okan Buruk'un takımını Uğurcan, Şalay, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, Torreira, Lemina, Sane, İlkay, Barış Alper ve Osimhen 11 ile sahaya sürmesi bekleniyor. Galatasaray, Norveç ekipleriyle karşılaştığı 6 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 yenilgi yaşadı. Tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Bodo/Glimt ilk iki maçta Slavia Prag ve Tottenham'la 2-2 berabere kaldı. Rams Park'ta saat 19.45'te başlayacak karşılaşmayı İngiliz hakem Michael Oliver yönetecek.